Bu arada kanalımıza abone değilseniz götünüzü
Göndermiş, hiçbir şey yazmamış. Teşekkür ederim. Videomuza devam edelim.
Kanalda şimdiye kadar
Ya, yatım var ama diyor. Yok lan vallahi araştırabiliyorsunuz arkadaşlar onları.
Bu kanalda şimdiye kadar dandik ya da kalitesiz denebilecek tarzda işler yapan insanları konuştuk. Ama bugün gerçekten yeteneği olan insanlar hakkında konuşacağız. Biliyorum introlarım çok uzun sürüyor, boş yapıyorum falan. O yüzden videoya geçmem için bana biraz... Işık sistemi muhteşem. <laughs> Gerçekten bana on üç on dört yaşlarında böyle bir sistem kurulsaydı şimdi nerede olurdum hiçbir fikrim yok. Büyük
Bak bak şimdi nerede olurdum diyor. on üç on dört yaşında böyle bir sistem kurulsaydı diyor. Siz
ihtimal müzik teorisini yalayıp yutmuş ve insanlara müzikle ilgili hayat tavsiyeleri
aldınız değil mi inceyi?
veren biri olmuştum. <laughs> Ya sadece böyle küçük aranameler yapmasına rağmen nasıl bu kadar duyguya girebiliyor çok merak ediyorum. İşte gerçek müzisyen ruhu diye buna derim ben. Ama tabii ki her ünlü çocuğun başına gelen şey bu çocuğun başına gelecek mi merak etmiyor değil.
Eightborn fragmanını izleriz ya. Dün izledim ben zaten. Televizyonda izledim dün de, bir daha hep beraber izleriz. Harika yapmış yani Tuğkan.
Çünkü P R menajerleri böyle yetenekler gördüğünde direkt yapışırlar onlara. Ve kendi bünyelerinde barındırdıkları ünlüleri böyle yeni yeteneklerle birleştirirler. Çünkü ünlü insanların da reklama ihtiyaçları vardır.
Sana şarkı yapmak istiyor.
Tamam. Sana şimdi single yapacağız. Oğuzhan Koç, ben, Murat Boz, Murat Dalkılıç.
Ben.
Aslı sana şarkı yapacak.
Yani kötü niyetli tarafından bakıyorum falan diye düşünmeyin. Ben sadece doğruları söylemeye çalışıyorum. Bu işler tamamen böyle yürüyor çünkü. Ama benim asıl ilgilendiğim şey çocuğun ne kadar duygulu söylediği, anladın mı? Çünkü bir müzisyeni duyguluyken bir şeyler yaparken izlemek dünyanın en güzel şeyi benim için.
Yaşıyor işte o anı.
Çok iyi be. Böyle org çalan görülmedi. Adam hem oynuyor hem çalıyor. Bu etrafındaki ışıklar yanıp sönecek mi? Oğlum çok tanrısal bir ortam lan.
Abi nereye gidiyorsun Ömer abi?
Bak bak bak. Ayin başlıyor.
Geçen sefer bir yer şimdi.
Bu ne? Çok fazla underground club gördüm ama bu kadar havaya giren tipler hiç görmedim. <laughs> Çünkü öyle bir büyüsü var ki sen çok basit bir ritimle bile kendini kopup yok olabiliyorsun. Yani
Eightborn'a girmeyi planlıyoruz ya. Arka planda çalıştık iyice. G T A'yı iyi oynamak lazım o server'ın hakkını vere vere. Ne rol düşünüyorsunuz bize? Mesela böyle T K T olarak bir çete mi olsak, ayrı ayrı roller mi olsa, ne yapsak orada?
Yani iki tane adam sana orgu sunuyorlar ve senin de bir performans sergilemen lazım. Ve böyle bir ortamda insanları etkileyip ağına düşürmenin tek bir yolu var. Uşaklı çılgın davulcu dar. <laughs> Başlıklar çok hoşuma gidiyor.
Bak Vibe Zone'da şu an, görüyor musun?
Bu gördüğünüz şey aslında bir şov değil, biliyor musunuz? O adam flow ve akış anında. Ben size bir tane soru sorayım arkadaşlar. Sizin flow anınız nedir? Flow anı, akış anı. Hayatta en farklı, en özel hissettiğiniz an. Bir şeye kendinizi kaptırdığınız an. Mesela işte Michael Jordan'ın bir tane böyle belgeselinde var. Ee, şeyi soruyorlar. En, en keyif aldığın an neydi hayatta diye. Hiç kimsenin bilmediği, böyle final olmayan, bir turnuva finali olmayan, çok önemli bir maç olmayan bir maçta adam yüzde yüz oynamış ve o anda kaptırmış kendini. Yani basketbola dönüşmüş böyle. Her attığı pas yüzde yüz isabetli gitmiş. Her şutu yüzde yüz atmış. Onun mesela flow anı oymuş. Sizin flow anınız ne arkadaşlar? En mutlu olduğunuz an böyle bir, evet siz de düşünün.
Hımm.
Kerem sen de düşün. Flow anını düşün yani hayatta.
En mutlu olduğum an hemen düşünüyorum.
Evet. Yani bir birden fazla da olabilir. Bir tane olmak zorunda değil abi bu.
Abi bir tanesi çok önemli bir maçta son dakika golü atmıştım. Asla unutmuyorum onu.
Halı sahada mı?
Hayır, gerçek maçta. Tabii resmi maçta.
Gerçek maçta. üç üçgen falan mı?
Ee, iki bir yeniliyorduk.
Sen resmi milli tak nerede oynuyordun sen?
Şeyde Eskişehir'de amatör liglerde oynadım.
Eskişehirspor'da amatör ligde profesyonel futbol oynuyordun.
Aynen. yedi sene lisanslı futbol oynadım. Orada doksan artıda bir gol atmıştım son dakikada. Onu asla unutmam. Kafa golü atmıştım. Yani inanılmaz değişik bir duyguydu o benim için.
Bir
Ağır, ağır çekim oluyor abi böyle hayat. O an ağır çekim.
Evet, evet, evet işte evet.
Tam o anı yaşadım ben yani. O topun gidişi, filelere değişi, her şey kafamın içinde yani.
Sizin ne arkadaşlar? Biri tuvalet yazdı, onu geç.
<chuckles>
Annemin kanseri yendiği an diyor. Bak mesela. İşte mesela mesela çok güzel işte.
Çok güzelmiş.
O an gibi bir daha hissetmem mümkün değil yani ömrüm boyunca.
Kanka benim babama da baktılar, baktılar, baktılar. dört ayın sonunda bir şey yok dediler ya.
Evet.
Daha çok rahatladığım çok az an vardı yani öyle.
Evrimin çok stresli bir dönemi oldu arkadaşlar. Yani biz tabii onları bile size yansıtmıyoruz hiçbir şey negatif şeyler gözükmesin diye. Yani Allah korusun.
Benim tanıdığım her akrabam kanserden öldü. Babama da öyle bir şey, yani şüphelendiler çok fazla. Bir dört beş ay sürdü o tüm testleri falan yapmaları. E, Allah kimseye yaşatmasın tabii, yani düşüncesi bile kötü yani, heh.
Bak çok kanser hikayesi var chatte. Tabii evrim o kadar kötüydü ki o dönem, anlatamam size yani.
Ya biz Laz'ız da arkadaşlar. Yani Lazlık var bizde. Annem de Laz, babam da.
Karadeniz.
Karadeniz, işte o etkiliyor yani bir bayağı.
Evet. Ah. Diren senin neydi?
Abi ben story'yi atıyordum. E, soruyu kaçırdım. En büyük rahatlama anı sanırım değil mi?
Flow anın abi. Flow anın mesela yani. Bu şey ayrı. Rahatlama anı değil.
A, bu flow anı mıydı bu soru?
Bak rahatlama anı değil sadece.
Ben de kaçırdım soruyu.
Abi benim flow anımı beni biliyorsun.
İyi hissettiğin an yani bu klibini yayınlandığındaki an da olabilir oradaki yorumlara bakarken.
Konser abi. ko- ikinci konser abi.
İkinci konserinde.
Tam dedim ha oldu bu dedim. Tam ikinci konserde.
Mesela Diren'in hayali rapçi olmak ya.
Eyvallah dedim.
Kaç senedir? yirmi senelik mevzu arkadaşlar bu Diren'de. Ee, ikinci konserinde adam o şeyi hissetmiş yani, o vibe'ı almış böyle. Ben yapacağım bu işi. Sahnedeki dansından sesine, konsantrasyonuna, mikrofonla bütünleşmiş parçayla yani.
Sizin var mı başka beyler? Discord'daki tayfadan Kormantor. Ya bunu teşekkür etmişler.
Abi benim hep ölümden dönüm.
Ona kafa yoruyor olmak lazım. Bakarız ona da. Böyle devam edelim.
Bak bak hareketlere bak. Çalmasına bile gerek yok. Düşünsene adama sadece müzik parası veriyorsun ve o dans da ediyor. Yani bir taşla iki kuş. Ne geliyor peki? Abi bu dans figürleri falan o kadar şey ki böyle olayla alakasız ki.
Adamın el hareketleri şey gibi değil mi ya?
Kim bilir içinde neler yaşıyor. O kafada olmak isterdim ya.
Sanki hani ne deniyordu ona?
Videonun bu bölümünden sonra yeni TikTok neslinin bilmediği ama kızaklı Samsung E iki yüz elliyi çocukluğunda kullanmış
Ne deniyordu lan?
Oo.
insanların sürekli Bluetooth yoluyla arkadaşlarıyla birbirlerine attıkları videoları izleyeceğiz. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın açınca.
Unuttum.
Ağzıyla org çalan adam.
Çubukla sunuyorlar yani.
Milyoncu Ferdi. Ağzıyla org yapamayana adam A S D has. Nasıl başlıklar lan bunlar?
Güzel ritim.
Of, feat atıyorlar bir de ya. Ve adam söylediği makama o kadar hakim ki yani gözlerimi kapatsam ve bu adamın çaldığını bilmesem bazı yerlerde cidden klarnet var zannedebilirim. Ne oluyor oğlum bana ya?
Düğüne ışınlandım ben. Bak gö- beyler gözünüzü bir kapatsanıza. Şakasız ama konsantre olup bak düğüne götüreceğim sizi. Annelerinizle küçükken gittiğiniz düğünler var ya, zorla dinlemek olduğunuz o gürültü bazıları için oraya götürüyorum. Bak kapatın ama.
Bilmesem bazı yerlerde cidden klarnet var zannedebilirim.
O beyaz sandalyeler canlandı mı kafanızda böyle?
Abi biri şu an zorla fotoğraf satmaya çalışıyor bana şu an.
Ne oluyor oğlum bana ya? Adam orgu çalmamış, yaşamış. Parmaklarıyla tuşlara
Plastik sandalyeler canlandı değil mi bir ufak kafanızda? Evet diyor herkes.
Takım elbiseli bebeler geldi abi aklıma.
İşte bak
Evet evet.
Evet evet.
fo- fo- evet evet abi.
Benim gözüme de bir kasa geldi ama.
Şu an biri elinde bir tane fotoğraf, onu bana satmaya çalışıyor zorla.
Da- davul gözüktü, klavye gözüktü değil mi böyle görüntüde böyle?
İsteğim olmadan çekmiş.
Herkes yaşadı aynı anı. Harikasınız. Çok, çok eğleniyorum.
Asiktir, çeyrek altın nerede abi?
Sizle beraber bir şey yapmaktan çok eğleniyorum ya. Bir kişi de olmamış bu arada. Olmadı yazdı o. Canı sağ olsun.
masaj yapmış.
Olur. O da olur.
Muhteşem yetenek.
Oy.
Oo, gördüğünüz gibi bu fingering tekniği sadece klasik müziğe özgü bir şey değil. Yani bu çalan sonatanın diğer adamın çaldığından tek farkı... Bayağı farkı var ya. Ama olsun, yine de şuna bak. Eminim o sonatayı çalan adam hayatını o piyanoya vermiştir ama bu adam kadar eğlenmiyordur.
Fazıl Say'ın ork versiyonu diyorlar. Fazıl Say'ın da öyle kendi kaptırdığı anlar var. Diren atsana bir tane mesela.
Evet evet. Fazıl Say'ın kendinde olduğu an yok ki abi.
Fazıl Say da çocukluktan müzisyen büyüyor değil mi? Çok genç yaştan yani.
Evet.
Evet evet.
Yemin ederim pozitif
Yani T R T'de kendi
Otizmli zaten herhâlde o.
enerjiyle doldum ya. Ulan başlık hakikaten doğruymuş.
bestesini adam şey yapıyor abi.
Adam masaj yapıyor tuşlara ya. Dünyanın en hızlı org çalan adam. Bu cümle bir tık yanlış mı? Ne?
Bunu nasıl yapıyorsunuz? İşte o yapmak için bir senelerinizi falan harcamanız lazım. İşte müzisyenler böyle durumlarda ikiye ayrılıyorlar. Ya buradan klasik müziğe ya da düğün salonlarına. Ki bence ikincisi daha havalı. Ve bazen müzikte o kadar iyi oluyorsun ki artık enstrümanlara ihtiyaç duymuyorsun ve enstrüman sen oluyorsun. Bütün müzik teorileridir,
Kankam yayındayım. Ee, yayındayım. Sonra arayayım mı? Hadi bay, öpüyorum. Egoist Pati aradı da.
scale'lardır, harmonilerdir, ritim falan hepsi sensin.
Adam bateri lan.
Bak. Cut off falan da yapıyor bak. İnanılmaz.
Gel sarılır, sarılır biri.
Yani bu adamın evde ne kadar pratik yaptığını bir düşünsene. Bu adamın kesinlikle komşusu olmak isterdim ya. Ve hiçbir enstrüman taşımana gerek yok. Sadece oturuyorsun ve bu. Benim böyle şeyleri denememem lazım. Düğünde org çalıyormuş gibi yaptı milleti coş... Ne? Kaç para aldın lan bu düğün için? Abi kimse demiyor mu bu adam neden fasol fasol yapıyor sürekli? Bak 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 hareketlere bak bak. Yemin ediyorum insanlar çok kolay para kazanıyor ya. Ha, en azından içinde bir klavyeli ses içeren bir müzik seçseydin. Ve tabii ki bu kadar şey izlettikten sonra Deli Vahit'i izletmeyeceğimi zannediyorsan yanılıyorsun. Tabii ki en iyisini sona sakladım. Çünkü müzik dünyasında bazı leveller var. Amatör, orta düzey, profesyonel, dünya listesi ve Deli Vahit. Bak bak neler ayarlıyor kim bilir oradan bak. Orgun arkasında ne işin var ya? Bir şeyler geliyor. Adam sesini çalıyor bak. Gerçek bağlamayla yapamıyorsun bunu. Ve kameramanın nasıl panik atak geçirdiğine baksana.
Abi.
İşin kötü yanı bu insanlar aşırı yetenekli olduğu için o kadar ünlü değiller. Saçma salak şeyler yapmıyorlar. Ya da Instagram sayfalarına dalga geçilmek için paylaşılamıyorlar. Çünkü iyiler zaten. Bu sözlerimle konuyu çok derin bir yere bağlayacağımı zannediyorsan yanılıyorsun. Çünkü sabah saatin altısı ve benim beynim don...
Ne oldu lan videoya? <laughs> Dondu. Aa ben biliyorum bu dayıyı. Monitör gitti sandım.
Ne yetmişlerdeki dans figürlerini yapıyor sanki değil mi?
Güzel dans ediyor ya.
Barış Manço'ya benzeten var mı adamı?
Abi bence herkes benzetmiş. Adam o yüzden bir tık şey
Ben biraz benzettim yani. Güzel video ya.
Evet abi.
bin beş yüz milyon olmak ister. Rol.